Ya nasıl, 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 nasıl?
Bir şey mi oldu abi?
Benim o kan emiciler her şeyi ele geçirmişler.
Oğlum bunlar kaç kişi gelmiş lan ordu gibi?
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Selma'nın gözleri her geçen gün görmeyecektir. Selma bu duruma çok üzülecektir. Ali'yi, Taner'i ve Güneş'i görmeyeceği için kendini harap edecektir. Kaya ailesi piknik yapmaya karar verecekler ve piknikte talihsiz bir kaza meydana gelecektir. Ramazan kafasına top değecek ve bayılacak, apar topar hastaneye götürülecek, bir müddet hafıza kaybı olacağını Doktor Kaya ailesine söyleyecektir. Asuman, Ramazan'a her şey hatırlaması için yardımcı olacaktır ama Ramazan bir müddet kimse hatırlamayacak. Taner, Ramazan hastaneye götürdüğünde Selma ve Gülsüm öğretmenle karşılaşacaktır. Selman hastalığını öğrenen Taner perişan olacaktır ve özel doktorlara götürecektir.